Yemek dağıtımı devam ediyor. Sayın İhsan Hocamız teşrif buyurdular.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'deyken hocam bir kabile geliyor, mağluplar, Buhari rivayet ediyor.
Kendisi eliyle dağıtıyor.
Resulullah Aleyhisselam onlara bakıyor. Hufatun uratun, ayaklar çıplak, üzerlerinde kıyafet kalmamış. Tegayyere vecu Resulillah. Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzü de mübarek yüzü değişiyor. İçeriye gidiyor, geliyor, Bilal-i Habeşi'ye ezan okunuyor. Ezan Muhammed'i okunuyor. Namazlar kılınıyor, sonra bir hutbe irad ediyor. Sahabe-i kiramı yardıma davet ediyor Aleyhisselatü Vesselam. Kimi bir dinar, kimi bir dirhem, kimi avucunda parasıyla geliyor. Öyle ki yığınlar toplanıyor ve iki tane büyük yığın oluyor yardım için. O zaman sahabe diyor ki Resulullah Aleyhisselam mübarek yüzüne baktı.
Allah he? Al abla, verirseler al oradan. Bir sor bakayım.
O hüzün gitmiş, tebessüm var. Şimdi Resulullah Aleyhisselam'ın ruhaniyeti seyrediyor.
Eyvallah.
وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ. Şehitler diri olur da Resulullah Aleyhisselam'ın ruhaniyeti öyle olur mu?
Güler. Şeksiz şüphesiz hocam.
O zaman bakıyor şimdi. Müslümanlar Türkiye'nin farklı noktalarından evleri yıkılan, enkaz altında kalan kardeşlerimiz için maddi olarak nasıl seferber oluyor? Şimdi bugün bitmez bu.
Evet.
Yarın burada evler yapılacak. O halde malından, mülkünden kardeşlerimiz seferber olurlarsa malıyla, mülkleriyle Resulullah'ı memnun edecekler sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah. İnşallah.
Allah Teala razı olacak.
İnşallah.
Bu malı olan, mülkü olan, imkanı olan hepimiz için, depremden etkilenmeyenler için madde planında bir imkan. Buradakiler de sabredecek.
İnşallah.
Elhamdülillah burada kazanlar kaynıyor.
Elhamdülillah.
İnşallah biz de Maraş'ı çıkarmıştık. Bir kazan da buraya göndereceğiz hocam inşallah.
İnşallah. İnşallah başım İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Biz de gücümüz yettiği kadar en güzel bir şekilde size vekaletlik ederiz hocam inşallah.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun. Ahmet Hocam al vekalet şeyini çektim. Maşallah. 9.000 kişi ulaşabiliyoruz hocam. 40.000 kişi.
Evet.
Allah razı olsun. Allah sayenizi meşgul eylesin.
Amin.
Müslümana imdad etmekten büyük şeref yok.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Amin.